Kontak var burada. Mid'de iki long'dan ilerleyecekler mid'deki reaksiyondan sonra. Ona dikkat etmek lazım. Broki'nin elinde Baretta var. Yakalayalım bunu ne olursun. Vuralım onu, yakaladık. Tuvalette bir oyuncu daha var. Frozen. Frozen'ı da yakalıyoruz. İki long bu arada hiçbir işe yaramıyor böylelikle. A'ya koşacağız çünkü Mayer duymadı, Mayer arkalanan durmadı. Sıkıntı yok. Kurduk hemen bombayı. Hemen hızlı bir şekilde CT'yi almamız lazım bu arada. Çünkü iki tane arka geldi. Bu Karrigan burada yeri belli oldu. Hemen push'ı vurmamız lazım. Vurduk, çok iyi. Jota. Rain'den trade var. Hiç önemli değil. Bir kill daha yapmayın yapma İsmet. Zaman gittikçe azalıyor. Wicadia. Herkes bir kill aldı. Jota 2 kill. Overpass'te <clears throat> önde başlamak çok iyi.
Nice!
B kontak var. Entry çok iyi Zanti'den. Wicadia Connector'da. Wicadia da inici yakalıyor. Full buy'ladık round'da 2 kill birden aldık. Hemen hızlı bir şekilde gireceğiz buraya şimdi flashlarla birlikte. Frozen Water'da Zontares'ten bir kill daha. Tek kaldı Buroki. Onu da yakalayan Woxic oldu ve böylelikle 2-0 çok iyi başlangıç. Ekolar. Calyx klibi geldi değil mi aklınıza? <laughs> 3-0. Haydi bakalım.
Dostlarım merhaba. Bildiğiniz üzere CSGO Skins'te bir adet bıçak çekilişimiz vardı. Bu çekilişimiz hala devam ediyor. Bunun yanına 242 dolarlık bir Marble Fade bıçak daha ekledim. Açıklamadaki linkten 3 dolar yükleyerek buna da katılabilirsiniz. Çekiliş sonuçları kullanıcıların hile yapmaması için belli olmayan zaman dilimlerinde açıklanıyor. Ayrıyeten yüklediğiniz bakiyeye göre de kazanma oranınız artıyor, bilginiz olsun. İsterseniz envanterinizle, isterseniz de kredi kartı ya da kripto ile ödeme yapabilirsiniz. MeySyu promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
<clears throat> Edişe entry aldı. Flashlar, smoke'lar, Mayer'den bir flash daha. Wicadia önden giren isimdi ama yakalandı. Woxic tek kaldı. Reis siz misiniz? Benim arkadaşıma vuran o da wallbang attı. Hayda. Xantares görmedi kimseyi. Long'tan açılacak mı? Eliç bu arada açılabilir. Bombayı aldı Zanti. A'ya doğru oynayacak mıyız yoksa short'a mı gideceğiz? Bakalım onu. Utility verirken Zanti yakalandı. <laughs> Sövüyor şu an. <laughs> Lan bombayı ben niye alıyorum? Niye utility atıyorum diye sövüyor şu anda. Face'te döndü gene maç. Ne güzel oynuyorduk, ne oldu ya? Woxic seviliyor. CT'de tokatlarız biz bunları. Çok güzel entry başlangıcı. B Monster'dan giriyoruz şimdi. Of of, Karrigan düştü. Frozen CT'de hadi trade, haydi Özgür. Ah, alamadı. Wicadia yakaladı Elici. 3 vs 2'ye getirdik durumu. A'ya koşuyor. Wicadia. A'yı bıraktı lan Broki. Teşekkürler Broki. Girdik A'ya. Tek kaldı Wicadia. Haydi Wicadia. Verirdik eli ya. Pikledi! Oh be. Sattı rondu salak.
Flash fail. Hayır, tren geçiyor. Durun, tren geçiyor. Ona rağmen yakaladık. Oh. Trade var ama. Ya tren geçerken flash atıyoruz. Kaptan. Çok iyi. Çok iyi Eliç. Bayağı iyi bir başlangıç yaptık. 4-2 skor. B'ye giriyoruz şimdi flashlarla beraber. Broki ABC'de AWP ile sola bakıyor. Dikkat etmek lazım. Smoke geldi. Miss var Broki'den. Bir miss daha. Wicadia smoke'lardan çıktı bu kör. Çok da etkilemedi Kerrigan'ı. Mayer short'ta yakaladı Voxy Kerrigan'ı. Burada birebir bir fight. Mayer mi Frozen mı? Ve silah sevliyorlar. Silah sevliyorlar. 5-2. B'den direkt kontak yaptık. Burak burada direkt entry alacak bu arada buradan. Hemen hemen kör ettim onu. Yapma ismi. Buraya molotof falan yok mu hiç ya? AWP sevdiğinde B kontak bence çok da iyi bir karar değildi. Kötü oynadık burayı da. Hala alınabilir halde el. Broki'ye bedava killleri verdik burada. O. Hemen boost yapacağız bu arada. Ali Haydar boostlandı.
CT haritası. Bokayım. A'ya agro oynadı Eliç. Burada 3'e 2. 25 saniye kaldı. Smoke'u kullandı Woxic. Water, Heaven, City. Çok yakınlar burada. Artık bir ekstra lazım. Wicadia tek kaldı. Anla ki nice try. Ya çok zor bir eldi zaten. 3 vs 5 kaldık. <clears throat> Eli smoke'ların içinde 4 tane tuvalet smoke'undan çıktık. Adam arkaladı bizi. <laughs> Ya Allah Allah. <laughs> Allah aşkına bu neydi ya? Bu bir tane connector'da saklanan bir oyuncu var. Muhtemelen burada long'dan tuvaleti alıp oradan connector'a inecekler. Buradaki xantares'in fight'ı çok önemli. Woxic teki yolladı. xantares yakaladı. Of, bir tane daha vurdu Özgür. Of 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 of. Of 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 of. Oy! Broky tek kaldı.
Helal olsun Özgür sana be. Bravo lan. Aktif olarak en iyi P2000 oyuncusu. Çünkü başka kimse oynamıyor zaten. Oynasa da bundan daha iyi oynayamaz herhalde. Raban story şeylerini pek görmedik. Vur kadar vur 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 vur. Vurun kadar vurun. Allah Allah, Zanti niye iki tane eko vuruyor ya? Oy! Eko vurmadı ama yeterli bence bu. Beklenmeyeni yaptı. Kontak oynayacaklarını biliyordu. Tecrübesiyle iki kill birden alıyor. Moxie kötü yakalandı. Mayer Molotov'unu kullanması lazım hızlı bir şekilde. Kullandı. Xantares'ten 3. kill. Mayer Molotov'dan çıkan Karrigan'la Frozen'ı yakalıyor ve böylelikle 8-7. Xantares'ten 3 kill, Mayer'den 2 kill. Heroic maçı da 13-13 oldu. Kaç Özgür kaç. Adamların attığı smoke bir tane de biz attık oraya. Girdiler aya. Mayer Xantares'e aynı anda gelen killer. Mayer! Mayer inanılmaz vurdu. Mayer. Ekoları adeta yatırıyor. 4 kill birden. Oy. <laughs> Ne oluyor amına koyayım burada? Karrigan ne yapıyor oğlum? B'ye girişte Jota'dan da trade var. İnanılmaz iyi savuruyoruz burayı. 4 B'lik. Neo'dan pause.
Nice! Bravo!
B Monster istiyorlar burada. Wicadia çok iyi girdi buraya. Oy, Jota ve Wicadia. 11-7. Çok iyi savunma be.
Nice! Bravo! Nice!
Heroic 15'i aldı. B Monster kontak var FaZe'den. Suda oynuyoruz Jota. Smoke'unu şimdi kullanacak burada. Smoke atış ediyor la. Karrigan side'e girdi. Buradaki kill önemli. Aldık trade'i. Yardım lazım. Ali Aydar smoke'lardan pushladı. Bravo. Mayer'de smoke'dan yardım var Frozen'a. B'ye girmekten vazgeçtiler ama Wicadia tek başına savundu zaten burayı. 3 kill birden. Takım arkadaşlarını da söylüyor aa diye B boş. Ali Aydar çok iyi oynamaya devam ediyor. Attıkları smoke fail. Molotov'unu kullandı Woxic. Nade'ini de kullanacak. Arkaladı Wicadia. Dördüncü kill'i Ace'e koşuyor. Side'da. Alıyoruz trade'i. 12-7. Bravo lan Ali. Bravo lan Ali. Aha aha. 15-14. Heroic yeniyor mu lan? Woxic Truck'ta AWP. Karrigan'ın trade'ini Mayer aldı. Burada B'ye doğru ilerliyorlar. 20 saniye var. Ali Aydar saklanıyor. Jota yakalandı. Ali Aydar'ı bilecekler mi? Mayer çok iyi oynadı burayı. Çok iyi zaman kazandı Wicadia için. Wicadia'ya baktılar. Artık o Mayer'in killinden sonra fightlaması lazımdı Ali Aydar'ın. Xantares CT'den çıktı vurdu. 2 vs 1. 2 vs 1, 1 vs 1'e geldi. Mermi değişiyor. Xantares için çok iyi bir pozisyon alıyoruz. Ve rakip Heroic. Onları farkında değiller şu anda. Farkında değiliz Heroic olduğunu.